Merhaba arkadaşlar. Şimdi sürekli sorulan bir soru var. Bu reaktifler, yükseltmeler, Formula Plus. Bunlar hakkında bir e, açıklama yapmak istiyorum. Bunları anlatmak istiyorum sizlere sırayla. Birkaç tane çeşidi var. Her birini ayrı ayrı anlatacağım. Hangisini anlamak istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız kolayca bulabileceksiniz. Şimdi en başta reaktifleri anlatacağım sizlere. Formula Plus'ın nasıl olduğunu, reaktifleri göstereceğim. Şimdi şu şekilde tıkladığınız zaman silahınıza yükselt kısmına geliyorsunuz ve yükseltme kısmında gelişimi sıradan ve uyarlanmış geliştirme olarak iki tane seçeneğiniz var. Uyarlanmış geliştirme pazarda e, görebilirsiniz mesela şu şekilde kağıtlar var. Göstereyim hemen. Şurada girdiğiniz zaman yükselte geliyorsunuz. Orijinal çizim yazıyor. Burada gördüğünüz gibi özel saldırı savunma, özel savunma, özel saldırı yükseltme falan bu şekilde şeyler var. Şimdi neymiş bunlar? Yazıyor patlama hasarı azaltma, insansız canavarların verdiği hasar azaltma falan filan. Şimdi bunlar ne biliyor musunuz? Bunu aldığınız zaman içerisine gerekli olan reaktifleri, e, şeyleri, kristalleri veyahut katmanları yüklediğinizde otomatik olarak size e, bir şey veriyor. Yani buradakinin dışında bir şey vermiyor. Diğerinde mesela rastgele geliyor. Onu hemen göstereceğim size zaten, örneklendireceğim. Gördüğünüz gibi özel saldırı yükseltmesi, özel saldırı savunma becerisi ve özel savunma yükseltmesi diyor. Şimdi burada yan tarafta yazıyor zaten neyin ne oldu. Özel saldırı yükseltmeleri de var burada bu şekilde. Şimdi gelişimi sıradan, orijinal resim geliştirmesi yok dedi. Şimdi sizlere reaktiflerden bahsedeceğim bu kısımda. Reaktifler ne işe yarıyor, nedir, ne yapılır bunlarla? Şimdi H P reaktifinde krit bağışıklılık, patlama hasarı azaltma, hastalıkların verdiği hasar azaltıldı, insansız canavarların verdiği hasar azaltıldı, vahşi hayvanların verdiği hasar azaltıldı. üç. Burada bazı özellikleri var. Şimdi bunu genel bakış mesela diyoruz ya, yükselt diyorum. İnsansı canavarların verdiği hasar azaltıldı diye bir özellik geldi. Rastgele bir şekilde buradan yükselt dediğinizde size bu geliyor. Plan falan yok dediğimizde kaydetmiyoruz bunu. Plan olarak kaydedersek gördüğünüz gibi burada bazı şeyler var. Ee, silah şeyleri var. Benim daha öncesinde yaptığım.
Bu şekilde planı kaybet-, kaydetmiş olacağız. Şimdi devam ediyorum. H P reaktifin ne işe yaradığını gördünüz. Savunma reaktifinde neler var? Atlama koruma, çömelme koruma, tırmanma koruması, şarjör doldurma koruması, ciddi yaralanma koruması ve sırt koruması. Şimdi savunma reaktifi genel olarak bir savunma üzerine zaten adı üstünde. Gördüğünüz gibi savunma reaktifi de bu şekilde. Önemli olanlardan bir tanesi saldırı reaktifi arkadaşlar. Çünkü saldırı reaktifi de adı üstünde olduğu gibi, e, size saldırınızda yardımcı oluyor. En önemlisi crit şansı. Yan silahta yükseltme yaparken crit şansı sadece çalışıyor. Bu yüzden yan silahınızda her zaman saldırı reaktifini kullanmanız gerekiyor. Zaten tek kullanmanız gereken kristal bu. Çünkü diğerleri pek bir işe yaramıyor. Pek bir işe de demeyeyim, hiç işe yaramıyor. Sadece crit şansı çalışıyor yan silahta. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunun seviye bir, seviye iki, seviye üç, dört, beş ve altı olarak altı farklı seçeneği var. Ama sanırım H P'lerde altı seviye yoktu. Şimdi bir ve bakacağım sırayla aralarındaki farkı göstereceğim size. Şimdi birdeki oranlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Her birini tek tek okumayacağım sizlere. İncelemeniz için zaman bırakıyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi sadece mesela crit bağışıklığı örnek vereceğim. Crit bağışıklılık sıfır nokta dokuz ile yüzde iki arası. Bu tamamen şans meselesi ama. Yani, e, iki de gelebilir, sıfır nokta dokuz da gelebilir. Aynı şekilde ikiye geçiyorum hemen. ikide ne veriyormuş? bir nokta altı ile iki nokta dokuz arasında. Güzel bir oran. Hemen geçiyorum. Genel olarak bir de şunu söyleyeceğim sizlere. Rastgele yaptığınız zaman, rastgele yükseltmelerde ben en az üç seviye kullanıyorum. Gelişmiş çip kullanıp sonrasında onu yükseltebiliyorsunuz. O gelişmiş çip olayı birazcık karışık ama puanının hesaplanması falan lazım. Hani o yüzden, e, gelişmiş çipe çok girmeyin isterseniz. Hemen devam ediyorum. Seviye üçte neler veriyormuş diye. Seviye üçe tıklıyorum. Gördüğünüz gibi crit bağışıklılık iki nokta dört ile üç nokta sekiz. Şimdi elinizde herhangi bir hazır, direkt yükseltilecek bir şey olmadığı için rastgele yükselteceğiniz zaman çok yüksek reaktifleri kullanmanız, e, size altın açısından sıkıntı yaratabilir. Zaten dört seviye reaktifi şöyle bir olayı da var. dört seviye reaktifi formülünü bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde mağazaya girdiğiniz zaman mağazada ne var biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi burada bazı kutular var. Seviye dört reaktif yazıyor.
Şimdi seviye dört reaktif, seviye dört reaktif kutusu var. Bu kutunun içerisinden seviye dört, e, saldırı, H P ve savunma reaktifini bulabiliyorsunuz. Aksi halde formülünü bulmazsanız eğer bunları üretemiyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun. Yani bu bazı mesela beş seviyeyi otomatik olarak üretebiliyorsunuz H P reaktifinde veyahut reaktiflerde. Ama film ve bileşen içinde bu geçerli değil. Haberiniz olsun. Şimdi reaktiflerimiz bu kadar. Reaktiflerde anlatacağım başka bir şey yok sizlere. Yanlış şey gösterdim, pardon. Şimdi reaktifleri, H P reaktifini genel olarak krit bağışıklılık için kullanabilirsiniz. Yani krit bağışıklılığın gelmesi size güzel olur. Diğerlerim, e, hastalıkların verdiği hasar azaltıldı falan. İnsansı canavarların verdiği hasar, hasar da azaltıldı var, güzel. Şimdi patlama hasarı azaltma diye bir şey var. Bu havan topunda falan kullanılıyor. Artık, e, belirli bir seviyeyi geçtiğimiz için çok fazla havan topu kullanılmıyor. Havan topu işlemiyor. O yüzden patlama hasarının pek bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Aynı şekilde savunma, atlama koruma, çömelme koruma demiş. Tırmanma koruma. Şimdi bunlar zaten adında yazıyor. Tırmanma koruması bir yere tırmanırken sanırım sizin, e, gelen mermi oranını hasar azaltılması gibi. Bu şekilde. Şimdi reaktiflerim bu kadar arkadaşlar. Sırayla size diğer, e, şey yükseltme malzemelerini de göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.